Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, İnşallah tefekkür malzemelerinden evrenin genişlemesi e, konusunu, bahsini ele almaya çalışacağım bu videomuzda. Astronomi biliminin henüz gelişmediği, bundan on dört asır önceki bir zaman diliminde indirilen Kur'an-ı Hakim'de bu hakikat, yani evrenin genişlediği hakikati, gerçekliği Mevlamız tarafından, Allah Celle Celaluhu tarafından şu ifadelerle açıklanmaktadır, dile getirilmektedir. Zariyat suresi kırk yedinci ayet-i kerimede Mevla Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Sadakallahul azim. Ve sema'e, semaya bakın, evrene bakın, kainata bakın, uzay hakkında tefekkür edin. Beneynâhâ bi'eydin, biz bu semayı, evreni, e, uzay alemini yed-i kudretimizle bina ettik, inşa ettik. Ve inna lemusi'un, ve kudretimizle biz bu evreni genişletmekteyiz. Veya bu evreni genişletmeye kadiriz. Genişleteniz, genişletmekte olanız ve genişleticiyiz. Mealindeki bu ayet-i kerime ile Mevla Teala bu hakikati bizlere on dört asır önce indirilen, daha astronomi biliminin gelişmediği bir dönemde indirilen e, Kur'an-ı Hakim'de, bizatihi kendisi tarafından indirdiği Kur'an-ı Hakim'de bu şekilde bize açıklamaktadır. Ayet-i kerimede geçen sema ifadesi, gök ifadesi kardeşlerim Kur'an-ı Hakim'in pek çok yerinde uzay ve evren anlamında kullanılmaktadır ki bu ayet-i kerimede de hakeza uzay ve evren anlamında kullanılmıştır. Şimdi, ee, dolayısıyla ayet-i kerimenin ee, içerisinde geçen ve inna lemusi'un e, ifadesindeki musi' kelimesini ele alacak olursak, musi' kelimesi kardeşlerim sülasi mücerret olan vesi'a kelimesinin, yani genişlemek anlamına gelen vesi'a kelimesinin if'al babına girerek genişletmek anlamına gelen ef'ale, e, evsi'a şeklini alıyor. Yani lazım olan vesi'a genişlemek anlamına, geniş olmak anlamına gelirken if'al babına, if'al veznine, kalıbına giriyor. Evsi'a şeklini alıyor ve genişletmek anlamını kazanıyor. Dolayısıyla musi kelimesi if'al babından ismi fail olup genişleten veya genişletici anlamına gelmektedir.
Başındaki ön ek olan L eki ise L, Musi'undaki o L eki ise kardeşlerim, e, takip etmiş olduğu isim veya sıfata tekit manasını, e, vurgu manasını kazandıran bir ektir. E, dolayısıyla lemusi'un kelimesine L e, ön eki e, ziyadesiyle muhakkak ki, kesin kes, çok fazla şeklinde vurgulu bir manayı kazandırmıştır. Aynı zamanda başındaki ve inna ifadesindeki inne de tahkik ifade eden, tekit ifade eden, ismini nasb, haberini ref eden bir edattır. Onun da kazandırmış olduğu mana tekit manasıdır, tahkik manasıdır. Kesin kes muhakkaki manasını o da kazandırıyor. O zaman ayet-i kerimenin manası biz muhakkak ki kesin kes ziyadesiyle evreni genişletmekteyiz. Kudretimizle genişleteniz anlamına gelmektedir kardeşler. Ki bugün de bilimin varmış olduğu sonuç on dört asır önce Kur'an-ı Hakim'de ifade edilen bu e, hakikatle örtüşmektedir. yirminci yüzyılın başlarına dek bilim dünyasında hakim olan, evrenle alakalı hakim olan görüş, evrenin statik, duran bir modele, bir yapıya sahip olduğu ve öteden beri süre geldiği, var olduğu şeklindeydi. Ancak günümüz teknoloji imkanlarıyla yapılan araştırmalar, gözlemlemeler e, ve hesaplamalar neticesinde evrenin bir başlangıcı olduğu, bir e, sürekli e, hareket halinde olduğu ve genişlemekte olduğu tespit edilmiştir, ortaya konulmuştur. Rus fizikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı e, efendim evren bilimci Georges Lemaitre yirminci yüzyılın başlarında evren ile alakalı yapmış oldukları araştırma neticesinde evrenin sürekli hareket halinde olduğu ve genişlemekte olduğunu teorik olarak saptamışlardır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yapılan araştırmalar neticesinde ise bu gözlemleme yoluyla da ispatlanmıştır, ortaya konulmuştur. Yani teori iken bilim dünyasında yirminci yüzyılın başlarında teori iken bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında gözlemleme yoluyla ispatlanarak artık bir kural halini almıştır. Amerikalı astronom Edwin Hubble e, dev teleskobuyla e, uzaya bakarak yapmış olduğu araştırmada yıldızların ve galaksilerin sürekli birbirinden uzaklaştıklarını saptamıştır, tespit etmiştir. Ve bu gözlemlemesi esnasında sırasında yıldızların uzaklıklarına bağlı olarak kızıl renge doğru bir ışık yaydıklarını saptamıştır. Fizik kurallarına göre kardeşlerim, Fizik kurallarına göre gözlemin yapıldığı noktaya doğru hareket eden ışıkların tayfı mor renge, mor yöne e, doğru, e, gözlemin yapıldığı noktadan uzaklaşan ışıkların tayfı kızıl renge doğru kayar. Dolayısıyla e, kısacası sürekli yıldızların birbirinden uzaklaştığını, galaksilerin birbirinden uzaklaştığını saptıyor. Yani hem bizden uzaklaşıyorlar, hem bizden bir uzaklaşma hali var, hem de kendi aralarında birbirlerinden uzaklaşma hali var. Bu da evrenin sürekli genişlediği hakikatini ortaya koymaktadır kardeşlerim. Konunun daha iyi anlaşılmasıyla alakalı şöyle bir misal verebiliriz. Evren ve evrenin içerisindeki yıldızlar ve galaksileri balon ve balonun yüzeyindeki noktalara benzetebiliriz kardeşim. Balonu şişirdikçe nasıl yüzeyindeki noktalar birbirinden uzaklaşıyorsa aynı şekilde evren de Mevlamız tarafından genişletildikçe evrenin içerisindeki yıldızlar, galaksiler vesaire şeyler birbirinden uzaklaşmaktadırlar. Nasıl balon şişer, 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 noktalar uzaklaşır, uzaklaşır, en sonunda patlar ve yok olursa aynı şekilde kıyamete yakın şişen bu evren bir balonun patlaması gibi bir anda patlayacak ve kıyamet kopacaktır. Bu hakikati bu misalle daha iyi e, anlaşılır, belirgin hale getirebiliriz. Kıymetli kardeşlerim, yirminci yüzyılın en büyük e, bilim adamlarından biri sayılan Albert Einstein o dönemde bu hakikati keşfediyor. Ancak bilim dünyasında hakim olan statik evren modeliyle çatışmamak adına keşfini gizliyor ve daha sonra kariyerindeki en büyük hata olarak ifade ediyor bu keşfini gizlemesini. Yani kardeşlerim, bu bilimsel gerçek e, henüz hiçbir insan tarafından bilinmezken on dört asır önce indirilen Kur'an-ı Hakim'de Mevlamız tarafından ortaya konmuştur. Çünkü Kur'an tüm evrenin ve kainatın yaratıcısı olan Allah Azze ve Celle'nin sözüdür. Mevla kainata, evrene bu nazarla bakmayı, yok olmaya mahkum olan, yok olmaya doğru kayan, giden bu dünya ile e, alakalı görüşümüzü bu istikamette şekillendirmeyi, kalbimizi, gönlümüzü dünyaya kaymaktan, dünyaya meyletmekten uzaklaştırıp kalbimizi bu kalbi yaratan Allah'ın muhabbetiyle doldurmayı bu tefekkür malzemesiyle Allah bize nasip eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.